Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kartal. Bugünkü konuşacağımız konu kardeşim kariyer. Yani moruk, bir insan günümüzde kariyer sahibi olmalı mı olmamalı mı? Bu konuyu işleyeceğiz moruk. Moruk önce mottomuzu açıklayalım. Kariyer kelimesi orta çağda peydahlanıyor. Yani kardeşim bütün mesleklere kariyer diyorlar. Moruk yirminci yüzyıla geldiğimizde bu amına koyduğumunun kelimesi evrim geçirerek karşımıza çıkıyor. Ve kardeşim yirminci yüzyıla geldiğimizde mesleğe meslek deniliyor. Plaza çocuklarına ise kariyer sahibi deniliyor. Yani anlayacağın kardeşim orta çağda bir deri işleyen ustaya senin kariyerin var deniliyor ama günümüzde ise sen deri kesiyorsun amına koyayım, senin mesleğin var, ne kariyeri amına koyayım deniliyor. Bu yüzden moruk kendi yaptığı işi alt insanların yaptığı işten ayrı tutmak isteyen bir takım beyaz yakalıların bir takım süslü kelime oyunundan ibaret. Yani amına koyayım ben bir işçiyim, emek veriyorum, çalışıyorum diyemiyor da moruk benim bir kariyerim var, götünü yiyeyim ayağındalar yani. Bir world history oluşturduğumuza göre konumuza devam edelim. Yani kardeşim kimse kariyer sahibi olmak zorunda değil. Böyle bir zorunluluğunuz yok. Hele ki Türkiye gibi ekonominin allak bullak olduğu bir ülkede ekmek neredeyse oradasın kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle ben gideyim beyaz yakalı olayım, yaptığım işe de kariyer diyeyim, amına koyayım götünü yiyeyim ayağa, ofisten çıkmayayım, yedi yirmi dört orada takılayım falan filan, sikerler o işi. Ve kardeşim ekonomi bu şekilde alt üst olan ülkelerde beden gücü çok pahalı. Yani insan gücü, anlatabiliyor muyum? Bedenle, kuvvetle yapılan işler çok pahalı işler. Maliyetli. Örnek veriyorum moruk, birçok işte çalışmışsındır beden gücüyle ilgili. Deneyim sahibi falan olmuşsundur. Toplam hepsine kariyer diyebilirsin. Ama insanlar sana güler. Çünkü onlar böyle kariyer gibi süslü kelimeleri beyaz yakalılara yakıştırıyor. Kelimelere takılmayacaksın kardeşim. Kariyere de gerek yok. Ekmek neredeyse oradasın. Ama bana soracak olursan en önemli faktör nedir? Yani kardeşim ben kariyeri sikip atarım ya. Anlatabiliyor muyum? Amına koyayım kariyerin. Benim için hayat tecrübesi önemli. İşe yararlılık önemli. Azim, hırs. Anlatabiliyor muyum? Gora'daki gibi. İrade. Makara bir kenara kalsın kardeşim. Hayat tecrübesi önemli. Ofiste sana insanlar evet işin nasıl yürüyeceğini öğretebilir, orada pişebilirsin. Ama o iş hakkında reklamlama, pazarlama, bilmem ne sikim sikim işler moruk. Önemli olan kardeşim çözümleme yeteneği. En kritik durumda bile yapacağın hamle. Anlatabiliyor muyum? Hayat böyle mi ilerliyor moruk? Yani kardeşim zeki bir adam olacaksın. Zeki bir adam asla aç kalmaz. Kariyeri sen sikesin yani. Moruk düşünelim, bir arkadaşımla oturuyoruz böyle. Geldi bana dedi ki çok önemli bir karar alacağım Kartal ama kariyerimi etkilemesinden çok korkuyorum. Aa, senin fikrin nedir acaba? Ya kral ben sen kariyerini sikeyim ya. Ney kariyer mi? Semtte oturmuşuz beş liraya çay içiyoruz. Sen bana kariyer planlarından mı bahsediyorsun ya? Ben senin vizyonunu sikeyim. Sana iş veren patrona saplayayım moruk. Ben kariyer yapıyorum moruk diyen adam kardeşim. Ofiste amına koyayım sekiz dokuz saat boyunca götünün üstüne oturuyor. Hiçbir sikim yaptığı yok. Sağdan gelen azarlıyor, soldan gelen azarlıyor. Dümdüz bir hayatı var amına koyayım. Bir de amına koyduğumunun çocuğu elinde kahveyle sürekli amına koyayım sigara içme alanında takılıyor, anladın mı? Yani bunun yapacağı işi sikeyim, anlatabiliyor muyum? Moruk genelde de ofisin girişinde çirkin bir karı olur, sekreter hesabı. Bu karı amına koyup gelen kuryeyi falan filan da azarlar, anladın mı? Hani böyle iş yapıyormuş hesabı. Bir de kurye gelir amına koyayım, örnek veriyorum. Ben Can Bey'e geldim, siparişi var. Kime geldiniz? Can Bey'e. Hangi Can Bey? Ananın amındaki Can Bey ya. Amına koydum onun karısı. Sanki katta dört yüz tane can vardı amına koyayım, hangisi diye soruyor ya. Maksimum iki tane Can diye çalışan olur. Bunlardan bir tanesi paso dışarıdan yemek yer. Diğeri ise pasiftir, götündeki boxer falan yırtıktır amına koyayım. Olayı bu yani. Bu da gelmiş hangi Can Bey diye soruyor. Sikik amına koyayım ya. Moruk Levent iş kulelerindeki beyaz yakalılara bak. on bin tane falan çalışan vardır. İçlerinde böyle zehir gibi işi bilen, parlak geleceği olan, işe yön verebilecek olan sadece iki kişi vardır. Oğlum ismin Can, Berk, Bora hani bu tarz değilse sakın amına koyayım böyle kariyer planı falan filan yapma. Gerek yok amına koyayım. Zararı ziyan. Mesela Abdullah diye sağlam böyle kariyer planları olan birisini tanımadım. Hasan diye falan böyle kariyerinde zirve yapmış bir adam duymadım. O yüzden kardeşim belli bir yaşa geldiğinde kendini fark etmeye başladığında ismine bak mesela. Adın Osman. Ya Rahid'in moruk. Direkt babanın yakasına yakış de ki amına koyayım de bu ismi bana nasıl layık gördün ya de. Güldüğüme bakmayın, kardeşimin adı Osman. Amına koyduğumunun ineği ya. Bir gün üniversitenin karşısında kafede çalışmaya başlamış. Eve geldi falan filan böyle işte banyoya falan gitti. Ben de hoş geldin falan diyecektim. Bir baktım masanın üstünde bir tane şey var amına koyayım. Kart vizit var böyle. İşte çalışırken yakasını asıyormuş. Dedim vay şekil hesabı. Tık bir aldım biraderim. Baktım Bora yazıyor <laughs> amına koyayım. <laughs> Dedim oğlum bu ne ayak? Abi dedi amına koyayım dedi. Patrona dedim ki adım Osman. Patron şey dedi diyor. Ne dedi falan? Oğlum senin gibi bir adama Osman <laughs> ismi nasıl yakışabilir? Tipe bak amına koyayım. Tiple hiçbir alakası yok falan filan. Abi diyor adam beni rencide etti. E falan kart vizit basmaya gitti. Şey dedi diyor. Ne dedi oğlum falan diyorum ben de. Kral demiş bundan sonra senin adın Bora amına koyayım. Sana Osman diye çağırmayalım. Müşteriler korkuyor amına koyayım. Dedim oğlum senin patronunu sikerim. Abi diyor adam haklı amına koyayım. Osman nedir ya falan. Yani kardeşim kariyer basamakları falan filan tırmanacaksan ilk önce ismine bir şekil ver amına koyayım. Kendini farklı tanıt millete. Bir de moruk gideceğin her ofiste oranın daha yırtığı vardır, anlatabiliyor muyum? Onu zaten amına koyayım entellektüel birikiminle yenemeyeceğin için amına koyayım sen de entellektüel birikim nerede gezer, anlatabiliyor muyum? Yani bizim gibi adamda. Adama da amına koydum oğlu bak ben sana neler yaparım seni nasıl kıracağım falan dersen de adam sana döner der ki amına kodumunun barzosu. Ayı mısın amına koyayım mağara adamı falan der. Oradaki karılar zaten amına koyayım o adama gülmeye de hazır böyle tetikte bekliyor. Yani yarrağı yedin, sakın da öyle bir hata yapma yani. Oğlum güzel de trik ha, ofisinizde falan filan böyle çok böyle götü başı oynayan yavşak bir lavuk varsa kıl olduğunuz. Ona böyle şiddet eğiliminde bulunmayın. Konuşarak da o adamı ezemezsin, entellektüel birikimin yok. O adamla arayı iyi tut amına koyayım, semte çek. Ona bir gün de ki ya de kral inanır mısın de çok şanslı bir adamsın. O da diyecek hayırdır oğlum ne şansı falan. Ya biz de arkadaşlara toplandık altın şiş ne bileyim Rolex mangal falan yapıyoruz. Diamond Grill var yani bu hafta sonu.
Sen de gelmelisin, bir kişilik yer var falan de. O da amına koyayım zengin ya şey falan düşünecek. Amanı sikim Diamond Grill dedi hani şato ızgara ne bileyim <laughs> altın şiş falan. Tabi gelirim falan. Atarsın bana konumu falan der sana. Sen de amına koyayım Esenler'den evin adresini at. Anladın mı? Yanına da iki tane psiko kardeş al. Bu da gelince amına koyayım ocak başına git. Anasını sikeyim ertesi gün ofise falan döndüğünüzde Osman abim kahveyi nasıl içersin demezse şerefsizim amına koyayım. Ama şey moruk hani ocak başına falan gideceksiniz ya. Onu rencide et amına koyayım. Şey falan de. Amına koyayım bir sakin ol mal mısın amına koyayım ya. Oğlum hiç mi insan içine çıkmıyorsun? Sikik aptal mısın amına koyayım ya. Gerizekalı gerizekalı hareketler yapma oğlum, sessiz ol sikerim belanı senin. Bu şekilde onu rencide ederek üstünde baskıyı kur kardeşim. Ertesi gün ofise falan döndüğünüzde moruk size eskisi gibi davranamaz. Götünü yiyeyim ayağı yapamaz. Bilir başına neler gelebileceğini, anlatabiliyor muyum? O yüzden bak güzel bir trik bu, haberiniz olsun, kulağınıza küpe olsun hesabı. Oğlum laf lafı açtı, uzadıkça uzuyor amına koyayım. Neyse kral işte anlayacağın siktir et kariyeri amına koyayım. Anladın mı? Abin kariyer sikiyor kral. Amına korum kariyerin yani. Parası iyi olan işe buldun mu girip çalışacaksın amına koyayım. Olay bu amına koyayım. Neyse kral video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar dinleyip geldiysen bir çılgınlık yapıp abone olabilirsin kral. Çıldır yani sen de. Ben de daha gidip A R P dersi falan alacağım. Hadi görüşürüz.